Aspir Tohumu dağıtım törenimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Her daim desteklerinden dolayı İl Tarım Orman Müdürümüz Sayın Mustafa Şahin'e, tarıma verdiği desteklerden dolayı Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Palancıoğlu'na, her daim üreticimizin yanında olan Ziraat Odası Başkanı Mahmut Çelebi'ye, projenin hazırlanmasından, tohumların dağıtımından, ekiminden hasat edileceği güne kadar üreticimiz ile, üreticimiz ile birlikte alın teri dökecek olacak ekim arkadaşlarıma ve bugün bu programı hazırlamasında emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Üretimlerimize devam edeceğiz. Ülkemizi daha güzel bir yarınlara taşıyacağız. Biz, ben yeniden Tarım İl, İl Orman Müdürümüz, Melikgazi e, Belediye Başkanımıza her zaman yanımızda olduğu için verdiği desteklerden, arazi yollarını yapmakta olmak üzere bu aspir tohumuyla ilgili verdiği destekler ve vereceği desteklerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bol bereketli bir sezon geçirmeniz dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Desteklerinden dolayı e, Sayın Belediye Başkanımıza, katılımlarınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyor. Bereketli olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Cenab-ı Allah nice Ramazanlara hep birlikte ulaştırsın. Son iki sene eve kapandık, dışarı çıkamadık, ailelerle iftarlar yapılamadı. Ee, sağlığın ne kadar önemli olduğunu bu süreçte daha iyi görmüş olduk. Ama tabii bugün tarımla ilgili süreci de e, herkes yakından takip ediyor. Bir ülkenin önem vermesi gereken birkaç konu var belki ülkenin geleceğiyle ilgili. Bunlardan en önemlisi herhalde savunma sanayi. Şu anda Türkiye'nin savunma sanayinde yakalamış olduğu başarıyı bütün dünya takdirle izliyor. Bugün Azerbaycan'da, Libya'da, Suriye'de, farklı yerlerde Türkiye başarı yakaladıysa on yılın üzerinde belki yirmi yıla yakın bir süredir savunma sanayiye yapılan yatırımdan dolayı ülkenin çok şükür geleceğe daha güzel bir hale gelmiş durumda. Aynı zamanda ta- tarım da bir savunma sanayi kadar önemli olduğunu hep birlikte görüyoruz.
Aslında belki de bazı e, anlamlarda savunma sanayinden de önemli diye düşünüyorum. Çünkü şu anda yediğimiz gıdalar aslında insan psikolojisini, insan tabiatını etkileyen en önemli etkenler. Dolayısıyla tarıma yapılacak yatırım e, çok önemli. Çünkü sağlığı da etkiliyor. Bugün özellikle endüstriyel gıdaların e, birçoğu maalesef bünyemize, insan sağlığına zarar e, verecek hale gelmiş durumda. Çölyak hastalığı diye bir hastalığı ben on yıl öncesine kadar bilmiyordum. Ama şimdi çölyak hastalarının sayısı her geçen gün artıyor. Bu doğuştan olan bir hastalık değil. Sonradan kazanılan bir hastalık. Doğuştan olanlar da var. Ancak bir bakıyoruz kırk yaşında, elli yaşında, otuz yaşında ya da yeni doğmuş bir, bir yaşında, iki yaşında çocuk çölyak hastası olmuş. Neden dolayı? İşte bu beslenmeden dolayı. Dolayısıyla Türkiye'nin savunma sanayine verdiği önem kadar tarım ve hayvancılığa önem vermesi, çok stratejik görmesi çok önemli. Sadece kendi kendine yeterli değil, aynı zamanda da dış ülkelere de pazarlama yapmamız lazım. Burada da sağ olsun Kayseri'de büyük bir şansımız var. Mustafa Bey adaşım, Kayserili değil ama Kayseri'yi Kayserililerden belki daha çok düşünen, bu konuda uzman, gerçekten bizim şansımız diyebilirim. Allah razı olsun kendisinden. Bizleri de teşvik ediyor. Tarımla ilgili e, biz şu anda Kırsal Hizmetler Müdürlüğü kurduk. Ali Bey oranın e, müdürlüğünü yapıyor. Turan Bey başkan yardımcılığını yapıyor. Sağ olsun Mahmut abi haftada bir iki beni arar. Tarımla ilgili e, Melikgazi'nin tarım arası yok diyorlar. Başkanım biz güçlüyüz, e, tarımda iyiyiz. Şu konuda bu konuda desteğe e, ihtiyaç var diyor. Biraz önce sağ olsun Mustafa Bey Tarım Müdürümüz hayvancılıkla ilgili destek verilebileceğini söyledi. Onu da masaya yatıralım. Yani elimizden gelen ne türlü destek varsa sonuçta biz veriyorsak kendi cebimizden vermiyoruz. Devletin imkanlarını paylaşıyoruz. Özellikle sizlerin de tarım ve hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimizin ne kadar zor şartlarda olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunlara bir nebze de olsa bir destek vermek bizim için önemli. İnşallah bundan sonra da artan süreçte kurmuş olduğumuz Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'ne lütfen e, sizler başvurarak, e, belediyemize başvurarak ihtiyaçlarınız olduğunda neler olduğunu bize ifade edebilirseniz biz de Tarım Müdürlüğümüzle zaten koordine halindeyiz. Bundan sonra daha farklı destekler vererek inşallah e, tarımın yanında, hayvancılığın yanında olmak isteriz. E, Bundan sonra da Melikgazi Belediyesi olarak buradaki üretimin daha iyi hale gelmesini e, inşallah sağlamaya çalışacağız. Bir musibette bir nasihat var derler. Ukrayna'dan, Rusya'dan işte gelen buğdayda, arpada, neyse işte yağda sıkıntı olunca aspirin kıymetini anladık. Şimdi aspir üretimi e, güzel bir hale geliyor.
Yalnız biz, ben sizleri seviyoruz gerçekten. E, tarım hayvancılıkla uğraşan kişiler, e, fedakar e, abilerimiz e, mücadele ediyorlar. Çünkü risk de var. Yani bugün ekiyorsunuz, yarın dolu vurabilir, kuraklık olabilir, susuzluk olabilir, hastalık gelebilir. Büyük bir risk. Bunu alarak e, uğraşıyorsunuz. Sizlerden Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. E, dağıtacağımız aspir tohumlarının inşallah gelecek sene müdürümüz de söyledi, bir kısmının tekrar tohuma dönüşerek onların kullanılmasını e, ve bu e, işten fayda sağlamanızı Cenab-ı Allah'tan sizlere hayırlı, bereketli, bol kazançlar vermesini temenni ediyorum, niyaz ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. İnşallah belediye olarak da elimizden geldikçe, dilimiz döndükçe e, sizlerle konuşup ne gerekiyorsa destek vereceğiz. E, Tarım İl Müdürlüğümüze, ilçe müdürlüğümüze, Ziraat Odası Başkanımıza, Başkan Yardımcımıza, müdürümüze destek veren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.